Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu an e, sanıyorum bitkileri ekleyelim. Bir hafta kadar oluyor veya geçmiş de olabilir. Tankta şu an herhangi bir sorun yok. Yani bitkilerimiz gayet iyi gelişiyor. Şu kısmı e, boşaltıp repens ekledim buraya. Bunlar da kızardılar. Gayet şu an tank ilerliyor İstediğimiz şekilde. Şöyle de gösterirsem sizlere. Biraz Nerite salyangozu ekledim. altı adet kadar. Yine e, hafta hafta tankın ilerleyişini sizlerle paylaşırım. Herkese iyi bayramlar.